Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, ben en iyi oyunculardan Murat. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ın ikinci bölümünü oynayacağız. Ben bunu stok video olarak şey yapıyorum, hafta içi biraz şey olduğu için. Stok dediğim bir gece evvelden yapıyorum. Cuma günü gel yani. Barbar Kralı açtım. 3 gün mü oldu? Perşembe mi? Çarşamba mı ne atmıştım ben bunu? Yeni güncelleme geldi dediğim gibi. Tuzaklara yeni şey maliyeti ve yeniden silahlandırma maliyeti azaltıldı. Şunların 12. seviyesi geldi. Harita büyüdü. Ve de şu kara iksir son deposunun birinci seviyesine 2500 geldi. Diğer seviyelerini bilmiyorum da. Şunlara geldi, bir şey gelmemiş. 2-3 gün yokken ben şunu okçuları yükselttim. Şu anda barbarlar yükseliyor. Bugün koydum daha paradan bakılırsa. Barbar'da dün akşam açtım. Daha denemedim, ilk kez sizden deneyeceğim. Her neyse de bölümümüzün ilk maçını yapmadan bir şey yapalım. Yine bir şey olacak ya. Öf. İnterneti kim çekiyor? Eklediniz mi? Ne yaptınız bilmiyorum var ya. Ile bitir. Yavaş da dolmuyor. Yavuz. Neyse arkadaşlar, şey yapalım. Ben adam arayayım. Ben tekrar geleceğim. Şimdi geldim. Merhaba arkadaşlar, ben bir köy buldum. Köye şey olarak saldıracağım. Kara iksirini almak için bayağı fazla kara iksiri var. Şurada gördüm. Acımam ben böyle kara iksirlere. Bir dakika, ben saldırıyı şöyle yapmak istiyorum. Böyle bir saldıralım.
Niye bunlar bu kadar hızlı lan? Bir dakika arkada. Gerçekten hızlılar lan bunlar. Şu kara iksiri almak istiyorum. Belki de onu alınca bir şeyler değişebilir. Arkadan asker gönderelim. Aynen aldık. Hadi biraz daha sıkın. Sıkın. Aynen aldık. Aa, 1900 olmuşuz ya. Müthiş. Bence ne yapak biliyor musunuz? Oo, ama orada da bayağı şey var. Karman çorman. Neyse. Ben risklerin adamıyım. Allahu Ekber. Bilirdim böyle olacağını. Oha, benim her barbar kralı öldürdüler. Anasının gözü. Var ya. Saniye sürmedi benim barbar kralı almaları. Dur şuradaki kara iksiri de alalım. Ana. Neyse az çok aldık. Kara iksir için saldırdım. Bence güzel. Kara iksiri güzel. Yani diğer şeyler kötü de. Ben ikinci partta geri gelirim. Şu da yenilenecek zaten. 28 ile iyileştir. Hızlandırırım daha iyi. Hadi ben ikinci partta geldim. Merhaba arkadaşlar. Ben tekrar geri geldim. İsterseniz şimdi ben saldırıya geçeyim. Ben tekrar geri geleceğim. Hadi bakalım. Hadi geri görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Tekrar geri geldim. Bir yerden bir şey buldum. Ben buna gülerim abi ya. Bir klan kalesini boşaltayalım. Ulan onu şey yapıyorlar. Hem şimdi gelin bakalım. Oğlum siz bittiniz. Hopa. Evet beyler bayanlar, yılın ganimetine hoş geldiniz. Bugün dünyanın en iyi ganimetini alacağız.
Aldık onu da. Süper. Şöyle devam ettirebilirsek. Onu da alın. Şöyle şuna saldırın. Şuna görmedi. Evet. Süper. Süpersiniz. Ne? Ben. Süpersiniz. Hadi öbür şeye. Hadi kızlar okulu. Okçu kızlar. Lan sizin taben. Heh, geri geldiler. Ha, şimdi aldık bak. Evet beyler bayanlar, yılın ganimetini aldık. Daha ne alabiliriz? Şimdi şunları alacağız. Yüzdeleri. Yani pek bir şey de kaldı sayılmaz ya. Yok yok, ben savaşı bitireceğim. Zaten gördüm. Aldığımız ganimet budur. Barbar kralımız öldü de. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu da burada noktalayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.